Evet, tabii bu bir işin bir yanı. Bu arada e, yani e, bu M A K e, araştırma e, şirketi sahibi Mehmet Ali Kurat'ın ciddi bir iddiası var. Diyor ki iktidar mensubu bürokratlar muhalefete dosyalar götürüyor diye. Yani e, çok ciddi anlamda bu bir iktidar değişikliğinin e, olacağının e, işareti mi?
E, tabii Sayın Kılıçdaroğlu e, o tür bürokratların olduğunu bildiği için e, onlara da onları da rahatlatan e, ama birilerine de gözdağı veren, değil mi? Yani yanlış yapanları da e, ciddi anlamda e, sahiplenmeyeceğini anlatan bir e, açıklama yaptı. E, dolayısıyla e, her zaman bürokraside birileri vardır. Biz bitti desek de oralarda birileri e, bir takım olayları izliyordur e, ve bir yerlere bir şey aktarıyordur zaten.
Peki bu arada e, yani şunu da söylemek isterim. E, özellikle bu mitingler düzenleniliyor. E, e, biliyorsun e, son derece e, Devrimci Demokratik Cumhuriyet mitinglerinin son ayağı da e, pazar günü İstanbul'da olacak. E, yani bunlar sürdürülüyor. E, bunları nasıl, nasıl değerlendiriyorsun? E, peki bu özellikle bu kötü gidişata karşı çıkan bir e, yaklaşım var.
Vallahi e, bence çok yerinde. Ge- geçen gün mesela Anıttepe'de ben bir mitinge katıldım. TMMOB vardı, başka e, örgütler de vardı. Çok e, iki bin yirmi iki bütçesine bu, e, emekten yana olmasına vurgu yaptılar. Bütçe hakkına saygı gösterilmesi gerektiğini e, söylediler. Ve çok ciddi e, bir e, halk yararına bir bütçe talebini seslendirdiler. Katılım da e, tabii e, salgın koşulları kolay değil. E, böyle ortamlarda yüz yüze görüşmek e, e, pek o kadar eskisi gibi kolay değil. Ama e, canlı, sayıca az olsa bile canlı, dinamik, e, örgütlü yapılar yerinde duramıyor e, ve muhalefetini dile getiriyor. Bunlar iyi bir şeydir. E, demokratik bir toplumun örülmesine katkı sağlar. Yani demokrasi yoksa ekmek de yoktur. Sevgili Recai, önemli bir slogandır yani.
Evet, aynen, aynen, aynen dediğin çok açık bir şekilde ifade ettiğin gibi. E, peki bu süreç, e, örneğin bu e, senin bir tahminin var mı? Zaman zaman açıklamalar yapıyor iktidar e, partisinden e, yani milletvekilleri. Asgari ücret ne olur ve sana göre ne olmalı?
Vallahi e, e, yani DİSK A R bu konuda çok güzel çalışmalar yapıyor. O kadar detaylı Türk İş'in var e, çalışmaları. E, yani e, asgari ücret komisyonuna her seferinde e, bir, bir yıl galiba istisnadı. Türk İş e, biliyorsun DİSK katılamıyor. E, en çok e, üyesi olan sendika Türk İş katılıyor e, asgari ücret görüşmelerine. E, orada muhalefet şerhi koyuyor. Her yıl bir istisnası var. O şerhe rağmen asgari ücret e, şeyle işveren tarafının da oyuyla hükümet <laughs> sayıca fazla oluyorlar. Yani orta oyun diyorum ben. Asgari ücret orta oyunu. E, ve evet yani yani ne olacağı belli.
Asgari ücret orta oyunu diyorsun. Evet.
Bir de tuhaf bir şey, e, e, araştırma yaptırıyor Asgari Ücret Komisyonu. Diyor ki ya insanların bir kişinin beslenebilmesi, işte sağlıklı yaşayabilmesi için ne kadar bir asgari ücret olması gerekir diye bir hesap yaptırıyor. Hep onun altında e, ücret belirliyor yıllardır. Geçen sene birazcık e, onun üstünde belirlediler ama o da yetmedi. <laughs> Yani öyle de bir ciddi problem oldu. Yani ilk defa orada bir hesaba uydular. Onun biraz e, üstünde bir rakam belirlediler. E, onun için ben diyorum ki e, ciddi olarak oradaki hesap bir kere bir kişilik. Yani artık o bitti. Biz sosyal şarta, Avrupa sosyal şartına şerh koymuş bir ülkeyiz. Asgari ücret ailesiyle birlikte hesaplanır. Marx'ın e, e, ücreti tarif ederken söylediği şu: emekçinin kendisiyle birlikte, e, çünkü onunla birlikte yaşayanların e, emeğinin yeniden üretim için gerekli olan sepetin değeridir şey, ücret. Dolayısıyla e, sadece bir kişinin e, ücreti diye hesaplanması doğru değil. Onu da not edelim.
Tabii yoksulluk sınırının on bin T L'nin üzerine çıktı bir Türkiye.
E, tabii canım, yani ya açlık sınırının altında diyorum. Yoksulluk sınırından vazgeç, vazgeçtim. Açlık sınırının üstüne bile çıkmıyorlar. Bari işte onu biraz üst, biraz üstüne çıksınlar.
Yani bu bu kadar ama bir tahmini şu kadar olabilir, olması gerekir.
Emin ol diyemiyorum. Çünkü e, şundan dolayı ben diyorum ki bir kere bir vergi dışı bırakılsın bir kere. Bırak şeyi, vergi dışı bırakılsın. Ve sermaye e, zaten asgari ücret, e, asgari geçim indirimi var. Onu e, e, işte üç çocuklu bir ailede e, zaten yüzde seksen dörde falan varıyor şey asgari ücretin. E, yani e, epey bir vergi ödememiş oluyor. E, daha da bunu e, yukarı çekebilirsiniz. Mesela sosyal güvenlik primini e, ödeyebilir, tamam mı? Ve işverenlere, işverenlerin vergi havuzuna yükünü artıracak, değil mi? Vergi yükünü artıracak bir düzenleme yapılabilir. Yani işçiye bir şey veriyorsan, işçiye, işçiden vergi e, almayacaksan, bir muafiyet istisna yapacaksan, o zaman sermaye kesimlerine üç yüz otuz altı milyarlık muafiyet ve istisnayı azalt, bunu emekçilere ver kardeşim. Değil mi? Yani deminden söyledim ya, iki bin yirmi iki yılı e, bütçe vergi gelirlerinin yüzde yirmi altı virgül yedisi sermayeye aktarılacak.
Evet.
Bunu yapma. Bu muafiyet istisnaları biraz kes. Çünkü orta vadeli programda diyor ki etkin hale getireceğiz. Yani verimsiz olanları tasfiye edeceğiz diyor. Ben iddia ediyorum istihdama kat, katkı yapmıyor, yoksulluğu azaltmayan bir büyüme var. Niye bu kadar teşvik ediyorsunuz kardeşim? Adamların ceplerini dolduruyorsunuz. Hiç değilse emekçinin emekçiden alma, asgari ücretten vergi alma. O farkı da muafiyeti istisnaları daralt veya vergi yükünü artır. Bu kadar basit. Ya vazgeçeceğin vergilerden biraz az ver, az vazgeç ya da vergi yükünü artır. Ki e, emekçi rahat rahat vergi havuzundan e, ne kaynak aktarmayı artık bu sefer sona ersin. Primleri, kesintileri düşsün ve eline net geçen para yükselsin. Böyle niteliksel bir vurgu yaparsak niceliksel rakamdan daha önemli sevgili Recai.
Evet, e, çok çok önemliydi söylediklerim. Peki son bir soru soracağım. Önemli olduğunu düşünüyorum. Senin yorumun nedir? E, erken seçim olur mu?
Vallahi sanki böyle bir takım işaretler geliyor gibi ama e, bütçe esnekliğini kaybetti sevgili Recai. Yani bütçeye bakıyorsun, memur maaş, faiz ve e, cari transfer e, ödeneklerle dolu. Yani esneklik kalmadı. Bakın ya çiftçiye deminden söyledim, bütçeden verdikleri rakam milli gelirin hep yüzde birinin altında. Kaç senedir e, yüz, yarımını bile verememiş. Şimdi bakın <laughs> yani yüzde bir değil. Onun yarısını bile verememiş. E şimdi bunu vermek istemez mi şey? Verir büyük bir ihtimalle ama artık eskisi gibi veremiyor, onu anlatmak istiyorum. Yani kaynak dağıtma dönemi bitiyor.
Evet.
Esnekliği de kayboldu. Ee, işte muafiyet istisna yaratacak. Ne bileyim işte vergisini erteleyecek. Yapabilecekleri bu. Yani helikopter para dediğimiz cebe para koyma devri artık eskisi kadar kolay değil.
Evet. Peki son sözlerini alalım e, hocam, Aziz hocam. E, önemli açıklamalar yaptın.
Vallahi e, umutsuz bir tablo çiziyoruz ama ne olur hiç kimse umuda, umutsuzluğa kapılmasın.
Buyur.
E, örgütlü yapıların e, içinde yer alsınlar. Ben İsveç'e gittiğimde bana e, kaç tane kartım var dediklerinde ben e, bana bankamatik kartlarını soruyorlar zannettim. Yok hocam dediler, onu sormuyoruz. Sivil toplum örgütü üyeliği, <laughs> yani kitle örgütü, meslek örgütü. Bir baktım bir e, mes, e, e, hemşehrilik derneği üyesiymişim. E, bir de galiba e, sendika üyesiydim o zaman. Hemen gittim Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği üyesi oldum. E, Tüketici Hakları Derneği üyesi oldum. Yani çağımızın insanı artık örgütlü insan. Cebinde bankamatik kartlarının yanı sıra artık bu tür örgütlerin de kartını taşımalı ve eğer o örgütlerin sayısı artarsa vatandaşın bu örgütlü yapılarda doğal hakkı olan yasal, meşru bu yapılarda yerini daha fazla alırsa o zaman VAVEK de rahat eder. Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği de rahat eder. Niye? Vatandaş ödediği verginin hesabını sormayı öğrenmiş olur. Harcama da ona göre dikkatli yapılacaktır. Çünkü bütçe de o demek zaten. Yani vatandaştan alınan paraların uygun yerlere yeri har- harcanıp harcanmadığının denetimi.
Evet.
O açıdan ben diyorum ki örgütlü toplumun e, e, geliştirelim, ona katkı sunalım. Bireysel olarak yapacaklarımız var. Ne yapalım? Bütün bu yapıların içerisinde yer almaya çalışalım ve e, haklarımızı bu örgütler üzerinden e, korumaya çalışalım. Yoksa tek başına kalırsanız, tek başınıza e, bu tür yapılarda e, e, ne bileyim alternatifin yaratılmasına katkı sunamazsınız. E, bu yapılarda yer almanız gerekiyor.
Evet, çok da önemliydi. En son e, açıklamaların hocam, e, Aziz hocam. Evet, örgütlü yapı. Yani aslında örgütlü güç yenilmez. Onu da söyleyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, örgütlü, örgütlü güç yenilmez. Ben çok çok teşekkür ediyorum. E, yayın
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Ee, sağ olasın.
ve, ve
Çok keyifli bir görüşme oldu. Sağ ol, var ol.
ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Seninle birlikte olmak, değerli düşüncelerini almak ve dinlemek gerçekten hoş. Benim için de çok keyifliydi. Evet, değerli Karantina T V izleyicileri, bugün ilahiyatçı, pro, e, özür dilerim, iktisatçı.
Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi olduğum için haklısın.
Evet, Bayram, Bayram ilah, ilahiyat, ilahiyatçı, Veli, evet, Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nden geliyor.
Sevgili Recai.
Tam da güzel söylüyordum ama açıkça da ifade ettim. Evet. Evet, iktisatçı Profesör e, Doktor Aziz Konukman ile birlikteydik. Değerli e, hocamla birlikte sohbet ettik. Bu çok çok önemliydi. E, ve özellikle bize örgütlü güçten bahsetti ve Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu anlattı. Aslında ekonomik gidişatı ve kur e, krizini değerlendirdi. Çok çok önemliydi ama işin en önemli yanı da örgütlü olmanın çok önemli olduğunu söyledi ve sivil toplum örgütleri içinde yer almak gerektiğini söyledi. Bu arada bir çağrı yaptı. Kurtuluş Parkı ile ilgili yarın on ikide orada olacaklarını söyledi. Ankara Mimar Mühendisler Odası, Mimarlar Odası, Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuşcan'dan, aynı zamanda programcımız kendisi Karantina T V'nin. E, onun emekleri de var. Birlikte gideceklerini söyledi. Bu çok çok önemliydi. Bir de çağrı yaptı. Vallahi haksızlığa, hukuksuzluğa ve adaletsizliğe karşı birlikte örgütlü olmanın önemine değindi. Ben çok çok teşekkür ediyorum tekrar İktisatçı Profesör Doktor Aziz Konukman'a, değerli arkadaşıma, dostuma çok teşekkür ediyorum. Bir başka Önce İnsan programında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.